Merhaba başkanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Siz de hoş geldiniz İstanbul'a.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Saygılar.
TRT'dan gelän uzmannar habercilik, kurgu, montaj, operatorluk hem radio alındakı tercübelerini GRT'län paylaşêrlar. TRT'dan gelän uzmannar Gagauziya başkanı İrina Vlahlan Halk Topluşu hem Bakannık komitetindä görüştülär. Görüşmedäydi Türkiye başkonsulusu Hasan Akdoğan, Dışişleri bakanı Vitaliy Vlah, GRT cümnä kompaniyasının direktoru Vadim Anastasov da katıldı.
TRT teşekkür ederim, ani verdilär bizä ii bilgileri. İleri dooru baalantıları kavileştirecez.
Taraflar arası görüşmedä TRT uzmannarın GRT'daki media işçilerinä hazırlanmış 5 günnük üüretimini vermesi için TRT'nin GRT'ya tehnik destek saalaması, GRT çalışannarın TRT'ya üüretimä gönderilmesi hem Türkiye-Gagauziya ilişkileri konuşuldu.
Umutlanêrız çok sizä. Bizim kompaniya, o diil bir genç kompaniya, ama onnara lääzım bir büük destek vermää. O için sanêrım, ani siz bütün üreklän, bütün cannan <laughs> yardım edeceniz onnara.
Türkiyenin Komrat başkonsulusu Hasan Akdoğan görüşmeyi GRT'ya notaladı.
Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Bu ilişkileri yeniden kuvvetlendirelim, yeni bir şey yapalım.
İrina Vlahlan görüşmedä TRT'yi temsil edän eğitim plannama hem uygulama müdürü Gonca İrek hem TRT haber yayın sorumlusu Ayşe Şimşek katıldılar.
Öz Türkçeyi duyuyor olmaktan o kadar gururlandım. Çok güzel.
Dilimiz bizim kimliğimiz. Oğuz Türkçesini konuşuyoruz hepimiz. Siz bizim gençliğimizsiniz. Biz biraz daha yaşlandık Türkçe anlamında.
Görüşmenin sonunda TRT tarafı başkan İrina Vlaha TRT radiosu, İrina Vlah da TRT tarafına Gagauziya büülü masalları hem adetlerin şen ötmesi kiyatlarını baaşladı. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Aleksandr Glekov, Artöm Topal, GRT Haberlär.